Sizi göstermek istiyorum önce. Bakar mısınız? Eller, kalemler, Didem fıstık yeşili, neon yeşil.
Bu neon yeşili, evet.
Sevgili Ebru, güzel bir turuncu. Efendim cumartesi günleri Kanal D'de çok güzel bir program var. Dönüşüm mimarı kendisi. Böyle mutfaklar, işte şeyler, salonlar, böyle tiny house'lar, onları böyle alıyor, bambaşka bir şeye dönüştürüyor. Ki kendi evini de yapmış ve burada böyle üç kadın, çalışan kadınlar, emekçi kadınlar.
<laughs>
<laughs> Geliyorum bu ara ben de yüksek.
Aylin programa başladığından beri emekçi kadın ilan etti kendini. Çünkü ekstra koşturmaya başladı.
Tabii. Mevcut işimizin üzerine biz efendim böyle buradayız. O yüzden ayakları yere basan, evet, hareketli kadınları ayrı bir kucaklıyorum.
Aylin sen zaten çok yoğunsun. Evet, çalışan ve üreten.
Yani çalışan, üreten, ister evde üretsin, ister dışarıda üretsin fark etmiyor. Üretken, çalışkan kadınlar birbirlerini desteklesin. Böyle bir hepimiz birbirimize kuvvet verelim.
Kadın birliği kurulsun. Evet.
Değil mi?
Evet, evet, evet.
Bir de son dönemde böyle bir aşağı çekme şeyleri var ya, ben bilerek bunu dillendiriyorum ki kadınların her biri çok kıymetli.
İstemiyoruz değil mi? Evet.
Kesinlikle öyle.
Ebru harikalar yaratıyorsun. Giriyorsun evlere. Ya bize de gelsene.
Geleyim.
<laughs> Ne olur bizde de var bir yatak odası boş, dolap bile koyamıyoruz içeri. Çünkü eşimle ben böyle odada ferah bir oda istiyoruz. Giyinme odasını başka bir yere taşıdık olmasın diye ama tabii ki eksikleri var.
Ben de öyle.
Ya biliyor musun, taşındığımızda ilk bir sene koli açtık, yardıma gelen kimse yoktu. Covid'de taşındık çünkü. İlk bir sene, ikinci sene anca toparlayalım derken hala 2 sene oldu, evin eksikleri bitmedi. Sence sen gelsen bizim evi hemen toparlayabilir misin?
Toparlarım. Şimdi aslında konu şu. Herkesin evinde dönüştürüp değiştirmek istediği bir şey var. Çok güzel bir mobilya ya da işte çok iyi bir mobilya, atsan atılmayacak şekilde bir mobilya ama ufak bir revizyonla yapılmasını istediğim bir yenilik var.
Hı hı.
İşte bunun için usta peşinde koşmak çok zor.
Çok zor.
Ya da kendin yapmaya kalksan acaba nasıl yapacağım korkusu çok fazla. Bizim hep anlatmaya çalıştığımız konu şu, o kadar basit ki olay. Bir boya, bir fırçayla her şeyi yapabilirsiniz. Üstün yetenek, özel yetenek, hiçbirine gerek yok. Ben böyle Cinali falan çizemem. Düşün o kadar kötü çizim yeteneğim. Resim yeteneğim sıfır. Ama bu iş hepimiz ilkokulda elimize bir fırça ve bir rulo aldık. Bu kadar basit. İşte orada videoları izliyorsunuz, anlatıyoruz. Bak fırçayı şöyle tut, ruloyu böyle al, sür üstüne, bitti. İyi bir boyaya sahipseniz, iyi bir ürünü doğru şekilde kullanabilirseniz bir günlük bir hikaye. Yani hep şunu dedik, hanımlar sabah eşlerini işe uğurlasın, mutfağının rengini değiştirsin, akşam yeni bir mutfakla da onları karşılasın.
Bu gerçekten mümkün mü?
İş bu. Gerçekten mümkün ya. Bak çekiyoruz, gerçekten mümkün.
Bak Ebru, ben girerim eve şimdi, başlarım boya badanaya, yarım kalır.
O inanamazsın. Bak sosyal medyada özellikle anlatıyoruz ki orada hani an an gösteriyoruz ya.
Evet.
Birkaç saatin içerisinde mesela biz çekimlerde diyelim ki bir mutfak boyayacağız.
Tabii ki çekimler biraz farklı çünkü biz hep ara veriyoruz, onlar çekiyorlar ya.
Hı hı.
2 saatin içinde boyayıp teslim ediyoruz.
2 saatin içinde.
Tabii.
Yani burada biraz pratik zeka, işte işin püf noktaları, tecrübeli birinin şöyle bir yön vermesi, önden bir ne yapacağının bilinmesi falan bir sürü bir şey var. Siz nasıl başladınız bu işe?
Çok ünlü bir mobilya markası. Ondan bir mobilya beğendim evimin salonuna. Hesaplattırdım. Çok lüks bir arabanın ücretiyle eve almak istediğim salon mobilyası aynı şekilde.
Öyle var.
Çünkü böyle değişik bir tarz istiyorum. O eski Ermeni ustaların elinden çıkmış tarzda bir mobilya. Sonra araştırmaya başladım. Ya bu kadar para buna nasıl vereceğim? O zaman hesabımı yaptım. Ufak ufak gittim eskicilerden özel parçalar topladım. Ve araştırdım. Dedim ki işte bunların boyanıyor olması lazım. İlk kendi evimi dönüştürmeye başladım ve bunu sosyal medyada anlattım. Salonla başladım. Büyük bir ev, 5+1, 3 banyo var. Hepsini boyadık. Proje bittiği gün ben sosyal medyada bir anda patlamıştım. Çünkü ben bilmeden şunu yapmışım. İş hiç bilmeyen insan hani anlatır ya. Ya ben bunu aldım, boyayı böyle sürdüm olmadı ama şöyle denedim, iyi sonuç verdi. Ama tek boyanınca iyi değil. Buna 2 tane de şöyle aksesuar koydum. İşte her şey boyayla olmaz. Arada alınan bir takım ekstra aksesuarlar vesaire. Gerçekten şık bir dekorasyon çıktı. O gün başlamış oldum. Sonra olay ta buralara kadar geldi.
Şimdi bizi izleyen hanımlar var şu anda. Diyordur ki kimi, ve ben mesela elim yatkın ama benim elim yatkın değil, ben elime fırça bile alamam diyen bayanlar da mesela böyle bir şey cesaret etsinler mi, denesinler mi, yapabilirler mi? Ya da bunun bir okulu var mı mesela, değil mi Aylin?
Bence Ebru Hanım vardır.
Şöyle, ben artık ders veremiyorum ama ders verdiğim zaman çok gurur duyuyorum.
Yazsınlar.
Çünkü Türkiye adına ve kadınlar adına çok gurur verici bir şey. Ders verdiğim zaman ta Amerika'dan, Avrupa'dan bir sürü insan katılıyor derslerimize. Bu ne kadar onur verici bir şey. Ama hayır, normal geliyorlar.
Online dersler değil mi? Normal atölyede dersler.
Tabii tabii biz atölyede ders verdiğimizde dünyanın birçok ülkesinden insanı ağırlıyoruz orada.
Aa, ne güzel.
Tabii çok enteresan çünkü Türkiye bu konuda gerçekten iyi skalada, hani hobisel dönüşümlerde. Ve dünyanın bir sürü noktasından takipçilerimiz var. Ama çok da ders almaya gerek var mı? Evet var. Daha hobisel işte detayları öğrenmek için, teknikleri öğrenmek için. Sosyal medyadan ya da anlatım noktalarımızdan takip ederseniz de yaparsınız. İnanın hiçbir özel yeteneğe ihtiyaç yok. Ne yapabilirsin? En kötüsünü söyleyelim. Sen bu masayı boyuyorsun. Boyadın, güzel olmadı. İlk tecrüben. Hep hanımlara şunu öneriyorum. İlk diyorum küçük bir sehpa boya ya da küçük bir sandalye boya. Olmadı mı? Hafif bir zımparalarsın. Tekrar boyarsın. Mis gibi olur. Yani boyayarak hiçbir şey çöpe atılmaz.
Şimdi yapan kişiye öyle geliyor ki belli ki çok zevklisiniz.
Ben de işin şu tarafına inanıyorum ama. Şimdi bir göz yeteneği gerekiyor. Şimdi görüyor mesela çok kişi var. Benim arkadaşlarımdan da var öyle. Ben de kendi evimi kendim dekore ettim eşimle beraber. Hatta böyle onunla tartışırız filan. Kafamda bir şey var, yaptım onu. Çok şükür ben de paylaşıyorum. Hep beğeniliyor. Ama ben doğduğumdan beri hep bu gözüm vardı. Yani resim defterlerim çizimlerle dolu, işte moda tasarım okumak istiyorum diyorum. Hep böyle renkler, o renkle bu oldu, bu olmadı filan. Şimdi hiç bilmeyen biri için böyle uzay gibi oluyor. Bir yere gidiyor, mavi bir masa beğeniyor mesela. Evi yani kel alaka olmuyor filan.
Nereye koyacağım ben onu?
Yani aynen bir sanki temel bir göz şeyi gerekiyor yani. Ama destek alabilirler, geliştirilebilir bir şey. Ben şeyi de seviyorum. Her işi kendimiz yapacağız diye bir şey yok. Uzmanına gelip yeter ki şunu desin. Ya ben evimde bir şeyleri beğenmiyorum, bir dönüşüm istiyorum. Neler yapabiliriz? Mesela bu anlamda siz bu taleplerde önce nelere dikkat ediyorsunuz? Biri geldi dedi ki ben buradan mutsuzum. Nasıl yaklaşıyorsunuz oraya?
Şöyle, nacizane kendimi övmek adına söylemiyorum. Çok ünlü bir mimar arkadaşım var.
Hı hı.
Ben de böyle yapıyorum. Atıyorum işte tavanı yükseltmek için alçak tavanlı olan bir yerde tavanla duvarı aynı renk boyuyorum mesela.
Mesela işte.
İşte atıyorum bilmem nerede biniş kullanıyorum. Bir gün sohbetimiz esnasında bana dedi ki Ebru'cum biz mimarlık okurken altın oran diye bir şey vardır.
Hı hı.
Renklerin dağılımı, malzemelerin, materyallerin dağılımı. Sen bunların hiçbirini okumadan nereden biliyorsun? Gözün altın oranla tartıyor. O yüzden yaptığın şey seviliyor.
Bu bir yetenek işte, göz yeteneği.
Bu nasıl bir şey bilmiyorum ama ben şu anda buraya baktığımda buranın resmini anda çekerim. Benim resmim bir saniye. Şurada şu olmalı, burada bu olmalı, renk dağılımları bu olmalı. Herhalde bu konuda birazcık yeteneğim var galiba. Ama hiç bu konuda çalışmamış hanımlara 5 senedir, 6 senedir o kadar çok proje yaptık ki. Beğendiğin projeyi aç, birebir uygula. Neyi nereden aldık, nasıl kullandık, nasıl yaptık detay detay anlatıyoruz. O yüzden hiç zorlanmadan onlar da üstesinden gelebilirler.
Az önce bir şey dedin ya, ben şimdi geliyorum buraya bakıyorum. Sen bizim stüdyomuzda ne görüyorsun mesela, hazır seni yakalamışken bir konuşalım. Buraya sen olsan neler yapardın mesela?
Burayı da dönüştürsek mi dersin yoksa iyi midir?
Dönüştürelim. Yani yapabilir miyiz?
Evet. Ne güzel olur tabii.
Hayır.
Yok.
Rejiden gelen sesi söylüyorum.
Bir cumartesiye de biz konuk olurmuşuz Ebru.
Hayır. Şu an için hayır. Ben zaten Ebru bir şey...
Aslında çok güzel olur.
Burayla ama.
Ha, burayla. Aa, birazcık üzerinde oynayabiliriz sevgili reji. Niye öyle diyorsunuz? Hemen direkt hayır.
Şu yüzden öyle diyor bence.
Ebru'yu yakalamışız burada. <laughs>
<laughs> Şu yüzden öyle diyor. O kadar yoğun bir tempoyla gidiyoruz ki dün gece saat 2'de eve geldim.
Sabah saat 8'de kalktım, buraya geldim. Pazar günü dahil son 4 aydır. Zaten kendi projelerim ve çalışma programım yoğundu. Bu arada biz aslında bir kadın gücüyüz. Hazır kadınlardan bahsederken kısa bir cümleyle şunu muhakkak belirtmek istiyorum.
Hı hı.
Benim kitlem hep daha ziyade kadınlar. Burada iki tane konuyu hedefliyorum. Bir, gerçekten evine yeni bir malzeme alma imkanı olmayan kadınlar benden öğrenip iki kutu boyayla mutfağını, banyosunu dönüştürüp şıkır şıkır bir hale getirsin. İki, bu işi uygulayabilecek formda olan insanlar da bizden bu işi öğrensin, uygulamacı olarak çalışsın ve hiçbir sermayesi, eğitimi olmayan kadınların bir mesleği olsun. Bu konuda Türkiye genelinde
Ne güzel söyledin.
Evet.
65 tane civarında bayimiz var. Hemen hemen çoğu kadın ve aynı zamanda bir sürü uygulayıcılar yetiştiriyoruz. İşte Kars'tan bir hanım yazıyor. Kızım Allah senden razı olsun. O iki kutu boyayı aldım, mutfağımdan çıkamıyorum, çok mutluyum. Bak şimdi ne kadar önemli.
Ne kadar güzel.
Ya da bir başka hanım yazıyor. Eşimden ayrıldıktan sonra o kadar büyük bir depresyondaydım ki bir gün sana denk geldim, izledim, anlattın. Ben şimdi bu işten para kazanıp iki çocuk okutturtuyorum. Gidiyor sizin evinizde banyonuzu boyuyor, sizin evinizde mutfağınızı boyuyor. İşte çekimlerin haricinde aslında arka planda bir de böyle bir yoğunluğumuz var. Reji o yüzden diyordur, Ebru ne zaman gelip de bunu yapacak diye.
Ne kadar güzel. Meslek edindiriyor kadınlara.
Evet.
Aynen öyle.
Çok kıymetli.
Biraz o zaman hani Ebru'yu burada yakalamış. Yani mesela şu olsa olurdu, bu olsa olurdu. Renk, bu çevre biraz daha hani masanız köşe olsa mesela. Gerçi yuvarlak bize gerekli ama.
Evet.
Hani şöyle bir baksan ne dersin Ebru?
Yani bir kere bir aksesuarları toparlardım. Buna göre şuraya nişler yapar. Bunları kaldırırdım. Nişlerle birlikte gömüp çalışırdım mesela oraya. Ondan sonra yeşillikleri şöyle indirirdim aşağıya doğru.
Ben de çok seviyorum onu.
Bu nişten buraya akıtırdım. Bakıyorum. Aynı espriyi burada da kullanırdım. Yani parçalı olarak aksesuarlarla yeşillikleri şöyle iki gruptan aşağı indirebilirdim. Aklıma gelen ilk şey.
Ne kadar güzel bak. Bir baktı gerçekten fotoğrafını çekti.
Hemen, evet.
Benim yaptığım, yani bizim işlerimizde de böyle. Mesela kaş deniyor. İki kaşın arasında bir tane kıl böyle komple şekli ve ifadeyi değiştiriyor. Ben hemen görüyorum.
Senin o görmesen zaten bu işi yapamazsın ki.
Tabii. İşte mesela bu öğretilebilecek bir şey mi bilmiyorum. Ama niyet eden de sanki bir yatkınlığı vardır zaten. Öyle niyet ediyor
Evet, evet biraz.
İzleye izleye artık o kadar internet ortamı.
Heves de edebilir. Heves eden de bence yapsın, denesin.
Tabii, tabii, tabii.
Ya evde boş oturmaktan çok daha iyi.
Her zaman.
Ben üretmeyenle yani çok şey değilim.
Hiçbir kimse, kadın erkek boş oturmamalı.
İyi anlaşamıyorum. Ben üretenden yanayım da o yüzden.
Evet.
Mesela ben Aylin sen hatırlıyor musun ilk gittiğimde kaşlarımla ilgili? Benim kaşlarımı ilk Aylin yaptı.
<laughs> Buradan gördüm zaten ben.
Mesela. Evet.
Evet.
Beni de gör, beni de.
Evet.
Bir böyle bir şey gerekiyor. Orada da bir dönüşüm gerekiyor.
Evet.
Onu gördüm ben.
Evet, evet.
Görür görmez
Yani
Önce bir renk açımı, sonra
söyledi.
evet.
bir doğallaştırma falan.
Evet.
Herkes işinin fotoğrafını çekiyor hemen.
Bak değil mi?
Evet, evet, biliyorsun.
Tabii.
Mesleki deformasyon.
Bu arada ben güzel sanatlar okudum.
Ay ben o sözü de sevmiyorum, deformasyon.
Senin zaten elin yatkın.
Benim çok ev mutfaktan anlaşılıyor işte bir yerden var.
Ya.
Ben güzel sanatlar.
Nasıl güzel tarifler veriyorsun.
Evet, biraz pratik seviyorum.
Ben birebir takip ediyorum. O salçalar malçalar yaptın yeni.
Evet, kolay. Bir de aynı anda o salçanın domates kabuğunu da ziyan etmiyoruz. Bu sene onu salça yapmayı öğrendim. Yani menemeni yapıyoruz, sosunu yapıyoruz. Suyu kalmıştı, hatta kadın döküyordu, yardım ediyordu Fatma bana. Dedim ki dökme, akşama ondan kremalı domates çorbası yapacağız.
Ya.
Yani gerçekten bu aslında pratik işte.
İşte.
Görmek, hissetmek ve planlamak, yazmak.
Ve planlamak. Aynen.
Yani bir de Ebru seviyorsun işini.
Ve uygulamak. Çok.
Seviyorum, seviyorsun. Önce yaptığınız işi seveceksiniz. Onu içinize böyle içselleştireceksiniz.
Tabii canım.
Hatta ben kadınlara şöyle bir öneride bulunabilirim. Hazır konu açılmışken ve kadınların gücünden bahsediyoruz. Aslında neyi sevdiğinizi keşfederseniz, neyi istediğinizi, neyi ki onda çok başarılı olursunuz.
Kesinlikle. Neyden zevk aldığına baksın.
Yani Didem bunu yapıyor, Aylin bunu yapıyor, Ebru bunu yapıyor diye değil. Siz ne seviyorsunuz? Kalbinize yatan aslana bakacaksınız ondan sonra.
Hemen parantez açalım. Herkesin bir özel yeteneği ve herkesin birbirinden farklı bir meziyeti var.
Tabii.
Benimki bu,
Mutlaka.
Yatkınlığı var bir şeye.
seninki o, ötekininki o. Keşfettikten sonra hepimiz kendine münhasır çok büyük özellikler taşıyan şahıslarız. Dolayısıyla buldun mu yönün açılıyor.
Valla kalplere dokundunuz.
Evet.